Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça plus pour très longtemps.
Merhaba, ben Hazer Amani. Bugün sizleri Rus mutfağının önemli çorbalarından birini yapmaya ama bir parça kendi yorumumla yapmaya davet ediyorum. Dilerseniz geçelim. Bugün yapacağımız çorba aslında bir lahana turşusu çorbası da diyebiliriz. Sauerkraut kullanılıyor içinde. Sauerkraut'ı yaparken de lahana kullanacağız. Ve lahanadan ilk önce çabuk bir turşu yapacağız. Ondan sonra yaptığımız turşuyla çorbayı yapmaya başlayacağız. Oldukça lezzetli bir çorba bu. Bu lahana turşusunu yapmak için çabuk bir turşu bu. Ben malzemelerini ilk başta koyayım, siz de görün. Sirke kullanacağım. Koyduğum sirkenin tam 2 katı kadar su. Yaklaşık bir 50 grama yakın tuz. Bu turşunun suyu olacak. Daha sonra yıkayacağız tabii bu suyu. 50 gram tuz oldukça fazla bir tuz miktarı. Ve koyduğumuz tuzu dengelesin diye yaklaşık onun 2 katı kadar şeker. Yaptığımız aslında çabuk turşu yapmak için burada bu sıvıyı şekerli, tuzlu ve sirkeli olan, ki içine farklı baharatlar da katacağım. Bir taşım kaynatacağız. Daha sonra kesmiş olduğumuz lahananın ve havucun üstüne doğrayacağız. Karabiber tanesi attım biraz içine. Güzel bir koku versin diye defne yaprağı 3 tane de defne yaprağı koydum. Ve karanfil. Karanfilden de 4-5 tane atacağım. Karanfili fazla kaçırırsanız çok baskın oluyor tadı. O yüzden dikkatli kullanın. Şimdi onları kaynamaya bıraktım. Bu esnada lahanaları da istediğim gibi doğrayacağım. Şöyle ince ince doğruyorum. Ondan sonra bir yıkayacağım. Ve yıkadıktan sonra bir parça daha doğramaya devam edeceğim. Ne kadar ufak olursa bu kestiğiniz lahanalar o kadar çabuk olacaktır. Çünkü dediğim gibi çabuk bir turşu bu. Çorbada kullanacağım. Evet, bu kadar yeterli. Gördüğünüz gibi oldukça fazla lahana var. Ama eminim birçoğunuz biliyorsunuzdur. Lahana bir parça sıcağı yiyince hemen kendini bırakır ve yarı yarıyadan daha az bir şekilde kalır. O yüzden onu göz önünde bulundurarak neredeyse bütün bir lahanayı, daha doğrusu bütün bir lahananın yarısını doğradım. Şimdi ovuşturarak güzelce bir yıkayacağım bunu. Daha sonra içine 2 tane havuç katacağım. Havuçları da çabuk pişsinler diye böyle şerit şerit yapıyorum ki bu turşuyu yaparken çok da diri kalmasın içinde. Çünkü biliyorsunuz bekledikçe bu güzel yumuşar havuç turşusu yediyseniz biraz da kıtır kıtır kalır ama burada acelemiz olduğundan böyle ince ince doğruyoruz. O esnada tabii bu sirkeli, şekerli suyumuz da, turşu solüsyonumuz da hazırlanıyor. Özellikle Doğu Avrupa ülkelerinde oldukça fazla yapılan bir şeydir bu sauerkraut veya lahana turşusu. Özellikle sosisli sandviçlerle oldukça lezzetli olur. Ben de açıkçası bunun Rusya'dan çıktığını bilmiyordum. Ama daha sonra okuyunca onu gördüm ve o yüzden bu çorbayı denemek istedim ve denediğimde oldukça da beğendim. Bu çorbayı yaparken et suyu veya et parçalı da yapabiliyorlar. Ama biz burada bugün mantarla yapacağız. Ayı mantarı veya porçini mantarıyla. Ama onun da şu anda mevsimi olmadığı için kurutulmuşunu kullanacağım. Çok daha yoğundur kurutulmuşunun tadı. O yüzden dikkatli kullanmanız gerekir.
Bakın şu büyük kalan parçaları özellikle bölmeye çalışıyorum bıçağımla. Çok da fazla bunu rendelenmiş gibi de yapmayacağım. Çünkü öyle yaparsam da bu sefer eriyip gider sıcak suyu yediğinde. Sanırım bu kadar yeterli. Şu havuçları bir parça keseceğim. Onlar da aralarında aynı şekilde kalsın diye. Güzel. Şimdi bu kabın içine yeniden koyuyoruz. Evet, şimdi bu yapacağımız sauerkraut'un hepsini kullanmayacağım. Bir kısmını da atacağım dolabıma. Daha sonraki yemeklerde veya yapacağım sandviçlerde kullanırım. Oldukça lezzetlidir. Kesinlikle tavsiye ederim yapmanızı. İçine bir parça mayonezle oldukça güzel olur. Evet, harika bir sandviç sosu olur açıkçası. Şuradaki şekerli suyumuzu şöyle bir karıştırdık. O tam kaynamaya başladığında dökmek istiyorum ki özellikle bu yaptığımız çabuk turşunun süresini biraz daha çabuklaştırsın. Onu yapar yapmaz da üstüne bu streç filmi çekeceğim ve onun buharında bir parça inmesini bekleyeceğim. Biraz da şu kaynar sudan koyalım. Bunu isterseniz kırmızı lahanadan da yapabilirsiniz. İçine kırmızı soğanla. Benim evde yaptığım bir versiyonudur. Ve dolabınızda yaklaşık bir 10 güne kadar kalır. Eğer soğan koyarsanız o kadar uzun kalmayabilir yalnız. Soğan sasıyacaktır bir süre sonra. Ama sırf lahana ve havuç yaparsanız 10 gün 15 gün dolabınızda gayet güzel kalır. Ve kaldıkça da lezzetli olur açıkçası. Evet, bu da kaynama noktasına geldi. Evet. Şimdi dediğim gibi yapmamız gereken bunu üstünü hızlıca streçlemek ki o buharı kaçmasın. Şöyle elinizle hafiften ittirin ki o lahanaların hepsi ve havuçların o suya temas edebilsinler. Ondan sonra biz de çorbamızın diğer malzemelerini yaparken o da bir yandan hazırlansın. İdealini yapmak istiyorsanız o sauerkraut'un minimum bir saat vermeniz gerekiyor. Ama şu anda çorbanın içinde zaten farklı ürünlerle tatlandırdığımızdan dolayı çok da fazla beklemesine gerek yok. Çorbamızı yaparken Oldukça fazla kullanılan aslında Rus mutfağında kerevizin kök kısmını kullanacağız. Benim en sevdiğim sebzelerden biridir. Gerçekten çok güçlü ve lezzetli bir tadı vardır. Bir yandan da çok güzel bir kıvam verir yaptığınız çorbalarınıza. Özellikle püre haline getirilmiş bir çorbaysa. Her ne kadar bu püre haline getirilmiş bir çorba olmasa da içine koyduğumuzda harika lezzetini eminim çorbaya verecek. Şimdi buradaki kerevizleri şöyle ufak parçalara ayıracağım. Şöyle arada çok büyük kalanları da bir ortadan ikiye kesmek istiyorum. Sonuçta çorba malzemelerinin kaşığın içinde kalması gerekir. O yüzden şöyle bir kabaca büyük gördüğüm parçaları ikiye böldüm. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi bu çorbanın içinde et suyu kullanacağım. Ondan dolayı lezzetlendirmek için bir parça tereyağı ve bu kestiğim kerevizleri direkt bu tereyağının içine atıyorum. Yavaş yavaş kavrulsunlar diyor orada. Şimdi bu demin kullandığım havuçların dilimleyemediğim veya soyacakta soyamadığım parçalarını da bu kerevizin yanına ekleyeceğim. Onları da şöyle bir kabaca doğruyorum. Evet, bu kerevizler ve soğanlar güzel güzel pişsinler burada. Şimdi çorbanın içine kullanacağımız diğer malzemeler. Soğan. Soğan da gördüğünüz gibi yine kabaca doğradım.
Onları da bu kereviz ve havucun yanına koydum. Çorbamın bazı bu sefer kereviz, havuç ve soğan oldu. Bir parça sarımsak ekleyeceğim. Evet, bunun altını açıyorum. Kapağını kapatıyorum. Hafiften kavuracağım onu. Bu esnada ben de şuraları bir toparlayayım, sonra yeniden sizlerleyiz. Evet. Burada kerevizler, havuçlar güzelce kavruldu. Şimdi o demin size bahsettiğim porçini mantarları. Porçini mantarlarını daha önceden bir 20-25 dakika önce ılık suya bıraktım. Çünkü kurutulmuş mantar olduğu için rehidre etmek gerekiyor onu. Yani yeniden sulandırmak gerekiyor. Ondan koyduk güzelce. Bir parça da bu suyundan koymak istiyorum. Çünkü o güzel lezzetin birçoğunu bu suya vermiştir. Ama hepsini de bu suyun ondan kullanmayacağım. Çünkü kurutulmuş mantarın suyu eğer çok fazla kullanırsanız yemeğinizi acıtır. Ve o kadar uğraşıp dinlerek yaptığınız yemeğin acı olmasını da istemezsiniz eminim. Evet, mantarları da koyduk. Şimdi bir parça sıcak suyu vereceğim buna. Ama çok fazla değil. Sadece üstünü kapayana kadar. Kapağını kapatacağım. O mantarlar iyice bir yumuşasın içinde. Sonra da bakalım bu yaptığımız sauerkraut yani lahana turşusu ne alemde. Hemen bir parça bakayım tadına. Evet, hafiften o ekşiliğini de almış. Güzelce de yumuşamış. Şimdi yapmamız gereken bu yaptığımız lahana turşusundan, çabuk lahana turşusundan bu çorbanın içine havuçlarıyla beraber bolcana koymak. Bu yemeğin adı Rusya'da zaten kislaya kapusta. Eğer yanlış söylüyorsam beni uyarsınlar. Rus izleyicimiz varsa burada. Ama öyle sanıyorum ki bizim Türkiye'de çok severek yediğimiz kapuska yemeğinin atası bu. Kapusta çünkü duyduğum kadarıyla, daha doğrusu bana söylenene göre lahana turşusu demek. Biz de burada aslında lahana turşusu çorbası yapıyoruz. İçine de birazcık ayı mantarı koyduk ki ve şimdi et suyu koyacağız ki üstüne iyice lezzetli olsun bu. Şimdi üzerini kaplayacak kadar et suyunu koydum. Bu gördüğünüz turşunun gerisini de ayıracağım kendime daha sonra kullanmak için. Kapağını kapattım. Şimdi bunlar güzelce kaynayacak. Daha sonra ben de burada görmüş olduğunuz otlardan güzel bir demetini doğrayacağım. Sonra da artık sunuma geçebiliriz. Yine mantarla ve açıkçası turşuyla çok yakışacak lezzetler. Maydanoz ve dereotu. Onları şöyle bir doğruyorum. Ve en son çorbamın üzerine bir parça tereyağı eriteceğim. Ve içine bu maydanozu ve dereotunu koyup şöyle bir çevirdikten sonra çorbanın üstüne boşaltacağım. Evet, bu dereotu ve maydanozu güzelce doğradık. Ah, çok güzel. Birazcık ekstradan karabiber atacağım ben buna. Çünkü karabiberle en çok yakışacak lezzetler aslında. Bir parça da muskat kullanacağım.
Evet, şimdi çok daha güzel kokmaya başladı. Şimdi dediğim gibi yapmamız gereken şurada bir parça tereyağı eritip yaklaşık bir yemek kaşığı tereyağı kullanacağım. Üzerine bu otları hafiften bir serpiştirmek ve sunumunu yapacağımız çorbanın üzerine güzelce onu dökmek. Baktığınız zaman bizim kapuska yemeğine gerçekten çok benziyor. Ve eminim bunu aslında kırmızı lahanayla yaparsanız ve o kırmızı lahananın turşusunu yaparsanız çok daha da güzel bir rengi olacaktır. Ama şu anda da kokusundan belli. Çok güzel, tam toprak kokan, soğuk kış günlerinde insanın içini ısıtacak harika bir çorba. Suyundan da koyalım. Otları koyduğumuzda hemen şöyle kokuları güzelce üstüne geçsin. O çorbamızın üstünde. Evet, geri kalanını da kalan çorbaya koyalım. Buradaki otların da bir kısmını içine koymak istiyorum. Ve birazdan tadına bakacağım. Ekşi ekşi çok güzel bir kokusu var. Ve sanırım eğer bu sirke size yeterli gelmezse lahanaların içine çekilmiş olan ekstradan biraz da limon sıkabilirsiniz içerisine. Çok güzel gerçekten. Afiyet olsun.
Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça pue pour très longtemps.